Merhaba gençler, Anahtar Kampüs'e hoş geldiniz. Bugün hukuk alanında yapılan yeniliklerden bahsedeceğiz. Haydi başlayalım o zaman. Evet gençler, hukuk alanında yapılan yenilikler derken aklımıza gelmesi gereken ilk şey Medeni Kanun. Bugün Medeni Kanunu ve Medeni Kanun'un nasıl kabul edildiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle hukuk nedir? Bundan bahsedelim. Hukuk, toplumu düzenleyen, bireyler arasındaki ilişkiyi, bireylerin devlet arasındaki ilişkiyi düzenleyen kanunların bütünüdür. Şimdi neden Medeni Kanun'da değişiklik yapıldı? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle Osmanlı Devleti'ndeki hukuk sistemine bir göz atalım. Osmanlı Devleti'nde çoklu hukuk sistemi vardı gençler. Ne demek istiyorum çoklu hukuk sistemi derken? Osmanlı Devleti'nde yürürlükte olan mahkemelerden bahsedeceğiz. Şer'i mahkemeler bunlardan bir tanesi. Örfi mahkemeler bunlardan bir diğeri. Azınlık mahkemeleri ve aynı zamanda son dönemde Batı tarzında açılmış olan mahkemeler. Baktığınız zaman Osmanlı'da farklı tarzda, farklı alanlarda yargılamalar yapan mahkemeler mevcuttu. Bu da Osmanlı Devleti'nde hukuk sisteminin çoklu olmasına neden olmaktaydı. Yani iki başlılık var diyebiliriz. Merkezi bir sistemin varlığından söz edemeyiz. Şimdi gençler, Medeni Kanun ne? Bu soruya da bir cevap verelim. Kişilerin tüm yaşam ilişkilerini özel hukuk açısından düzenleyen kanundur. Ne mi giriyor bunun içerisine? Kişi, aile, miras, eşya, borç gibi alanlar Medeni Kanun'un içerisinde yer almaktaydı. Şimdi gençler, Osmanlı Devleti'nde Medeni Kanun olarak yürürlükte olan Mecelle Kanunu'ndan biraz bahsedelim. Neye göre düzenlenmişti bu Mecelle Kanunu diye soracak olursanız, şer'i hükümlere göre düzenlenmişti. Yani İslam hukukuna göre düzenlenmişti gençler. Cumhuriyet ilan edildikten sonra her alanda yapılan yeniliklerin hukuk alanında da yapılmasına karar verildi. Bunun için Mecelle Kanunu incelendi ve dönemin şartlarına, aynı zamanda Türk toplumunun yaşayışına cevap veremediği için ve son dönem gelişmelerin göz önünde bulundurulmadan hazırlandığı tespit edildiği için Mecelle Kanunu iptal edildi. Bunun yerine gençler, İsviçre'nin Medeni Kanunu örnek alınarak yeni bir Medeni Kanun oluşturuldu diyeceğiz.
Peki hocam, Medeni Kanun neden başka bir yerden değil de İsviçre'den alındı sorusunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Hadi gençler gelin bu sorunun cevabını beraber bulalım. İsviçre Medeni Kanunu gençler, bir. Türk kültür yapısına uygun olması. Aynı zamanda Türk aile yapısına uygun olması, Avrupa'da hazırlanan en son kanunlardan olması, yani dünyanın son dönemlerde geçirmiş olduğu gelişmeleri, demokratik gelişmeleri, insan haklarındaki gelişmelerin göz önünde bulundurularak hazırlanmış olması, laikliğe uygun olması, laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olmasıydı. Devlet kurumlarında ya da kanunlarında din hükümlerinin olmamasıydı. Pratik çözümler sunması ve sorunlara akıllıca çözümler üretmesi. Tüm bu nedenlerden dolayı gençler, İsviçre'nin Medeni Kanunu örnek alınarak yeni bir medeni kanun oluşturuldu. Evet gençler, şimdi aklınıza soru gelmeden evvel hemen ben söyleyeyim. Medeni kanunla hangi haklar elde edildi? Gelin bunu da beraberce ifade edelim. Türk kadını, özellikle Türk kadını diyoruz gençler. Çünkü sorularda medeni hukuka göre, medeni kanuna göre Türk kadını hangi alanlarda hak elde etmiştir ya da kazanım elde etmiştir diye bizlere soru sorabilmekteler. Bunun için konuyu Türk kadını üzerinden ele alıyoruz. Türk kadını meslek seçiminde hak elde etti. Yani istediği mesleği seçme ve istediği meslekte çalışabilme hakkını elde etti. Evlenme konusunda haklar elde edildi. Tek eşle evlilik ve resmi nikah zorunluluğu getirildi. Boşanma hakkı kadınlara da verildi. Kadınların erkekler gibi mirastan eşit pay alması kararlaştırıldı. Aynı zamanda kadınların mahkemelerde şahitliği erkeklerle eşit hale getirildi. Bu konularda Türk kadını haklar, kazanımlar elde etmiştir. Kısaca çalışma, hukuki, sosyal bu alanlarda Türk kadını kazanım elde etti diyeceğiz. Bir başka deyişle bu alanlarda kadın ve erkek eşitliği sağlanmış oldu diyeceğiz gençler. Özellikle gençler burada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu konu üzerinden bizlere bir soru daha sorabilmekteler. O da medeni kanunla kadınlara aşağıdaki haklardan hangisi verilmedi ya da aşağıdaki alanlardan hangisinde Türk kadınına medeni kanunla hak verilmemiştir diye sorabilirler. Cevabımız tabii ki siyasi alanda ya da seçme seçilme hakkı olacak gençler.
Burada da ifade ettiğimiz gibi Türk kadını medeni kanunla çalışma, hukuki, sosyal, kültürel alanda haklar elde etti ve bu alanlarda kadın erkek eşitliği sağlandı. Özellikle altını çizmek istediğim ve unutmanızı istemediğim bir husus var. O da Türk kadınına siyasi hak, yani seçme seçilme hakkı medeni kanunla verilmemiştir gençler. Evet gençler, konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.